Zenginlikte nefsani arzulara temayülün arttığı bol imkânlar içinde gaflete dalmamak, ayağının kaymaması için sabır. En mühim sabır burada. Çünkü varlık insanı Allah korusun perişan eder. Bunu Kasa Karun'da görüyoruz, Balum bin Baro'da görüyoruz. Onları maddi manevi varlıklar ömürlerini felakete götürdü. Salebe vardı, Salebe de aynı durumdaydı. O da Efendimizin bir ara arkasında namaz kılardı. Yani varlıkta şımarmamak, yoklukta bir üzüntü duymamak, bir hüzün duymamak. Ya Rabbi senden diyebilmek. Nitekim Süleyman Aleyhisselam gelmiş geçmiş bütün insanlardan daha zengin kıldı Cenab-ı Hak. Bütün gelen ümmeti umumine fakat hiçbir zaman bu zenginlikte mağrur olmadı, ben demedi. Dünya nimetlerine kalbini işgal etmesine asla müsaade etmedi. Daima nimetlerin asıl sahibi Cenab-ı Hakk'a şükretti. Kullara da devamlı infak halinde bulundu. Emri bil maruf ve nehy anil münkerde bulundu. Cenab-ı Hak ona ni'mel abd diyor. Süleyman ne güzel bir kuldu buyuruyor. Demek burada ne göre varlıkta şımarmamak, Allah yolunda gayretleri arttırabilmek ve güzel bir kul olabilmek. Yine Cenab-ı Hak